Açıklık konusuyla karşınızdayız arkadaşlar. Açıklık dediğimiz zaman ne anlayacağız ona bakalım. Bir veri grubundaki en büyük veri ile en küçük verinin farkına halk dilinde açıklık denir. Şimdi sayılara bakalım. En büyükle en büyüğün farkını bulalım. Burada en büyük hangisi? 24. En küçük hangisi? 13. Çıkaralım. 11. Açıklık budur. Bu kadar. Zor değil mi? Bunun açıklığına bakalım. Hemen en büyüğü işaretleyelim. 19 eksi. En küçük hangisi? 2. Çıkaralım 17. Burada çok kolay. En büyük 462, en küçük 208. Çıkartırsak eğer 254. Burada en büyük 101 eksi en küçük 73. Çıkartırsak 28. Buradaki bütün sayılar aynı. O zaman açıklık yoktur arkadaşlar. 0. Burada en büyük 108, en küçük 103. Çıkartsak 5 olacak arkadaşlar. Bu sayıların açıklığının 50 olması için x'in alacağı değerler nelerdir? Bir kere buradaki en büyük ve en küçük bir bulalım arkadaşlar. Bakın 56. En küçük hangisi? 8. Eğer en büyük bunu kabul edersek açıklığın 50 olması lazım. O zaman 56'dan 50'yi çıkarmalıyız. 6. Demek ki x 6'dır. Veya en küçük bunu kabul edersek açıklık 50 ise 8'in, yani açıklık olarak 50 olacaksa büyük sayımızda yani x 8'in 50 fazlası olması lazım. O zaman bunu bulmak için 50 ve 8'i toplarsak 58 olabilir. X iki sayı da olabilir. 58 de olabilir. Arkadaşlar 6 da olabilir. Bu sayının aritmetik ortalaması 7 ise açıklığı kaçtır? Hemen bakalım. <clears throat> Toplayalım önce. 1, 3, 10, 25, 26, 35, 39'a bir şey. 39 artı bir şeyi ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e bölmüşüm. 7 çıkmış. Peki hangi sayıyı 8'e bölersem 7 çıkar? Hemen 8 kere 7. 56'yı tabii ki. Demek ki bunların toplamı da 56 olacak. 39'a kaç eklersek 56 olur arkadaşlar? 56'dan 39 çıkartırsak eğer o zaman 17 olacak sayımız diyebiliriz. Hemen diğer sayfaya geçiyoruz. Bu sayıların aritmetik ortalaması ile açıklığın toplamı kaçtır? Aritmetik ortalaması bulmak için toplayalım. 13, 16, 39 yaptı, 29 yaptı, 50, 86, 90, 140. Önce aritmetik ortalamayı bulalım. 5'e bölelim. 29, 30, 50, 80, 86, 90, 140 bölü 5.
28 aritmetik ortalama. Açıklık ne? En büyük 54, en küçük 13. Çıkarsa 41 kere maşallah. Toplarsak o zaman 28, 41 daha 9, 69 olacak. Diğer soruya bakalım arkadaşlar. Niye ayrılmıyor bu kağıtlar ya? Bu sayıların aritmetik ortalaması açıklığından kaç küçüktür? Deminki soru gibi yapalım. Önce bu sefer açıklığı bulalım. En büyük 10. En küçük 2'yi görüyorum. Açıklık 8. Peki aritmetik ortalaması kaç? Toplayalım. 10, 14, 17, 19, 25, 30, 38, 41, 50, 60. Toplamları 60. Kaç tane sayı topladım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sayı topladım. 6 oldu. Bu da aritmetik ortalama. Aritmetik ortalaması açıklıktan kaç küçük diyor. Hemen çıkaralım. 8 eksi 6. 2 olmuş olacak arkadaşlar. Bu kadar. Açıklık budur yani.